Serkan Çınar ilk düdüğünü çalıyor, maça Alanyaspor başladı. Deniz, Gökhan Karadeniz, Robert Mah, hareketlenen Leroy George. Leroy George top direkten dönüyor. Savunmada bir hata, araya girdi Leroy George. Vuruşunu yaptı. Top direkten oyun alanına döndü. Göztepe gole çok yaklaştı. 5. dakika. Orta kafa vuruşu Erkan, Flemings dokunamıyor. Kale sahasında Flemings dokunamadı. Flemings 4 golü var ligde. Ayite. Gelişine bir vuruş. Doğrudan kaleye son anda Oğuzhan. Barış Örücü mükemmel vurdu. Aynı güzellikte kurtardı Oğuzhan. Barış Örücü. Timuçin ortayı yaptı. Deniz kafa vuruşu. Tayfur gol pozisyonu ve gol. Tayfur Bingöl bu sezonki 6. golünü attı. İşte gol. Timuçin ortaladı. Deniz kafa vuruşu. Tayfur kale sahası bomboş. Robert Mah sıyrıldı Deniz'den. Robert Mah, Flemings ileride. Leroy George da ceza alanında hareketlendi. Mah kendisi gitti. Nuru Süley'den sıyrıldı. Şimdi pas Flemings. Sağda Leroy George. Flemings vurdu. Kaleci Haydar ikinci hamle Gökhan. Top dışarıda. Göztepe gole çok yaklaştı. Değerlendiremiyor Gökhan Karadeniz. Uzun mesafeli gönderdi Oğuzhan. Emrecan yükseldi. Leroy George, Keremcan. Şimdi şut pozisyonu. Sert şut. Mükemmel gol. Harika gol. Leroy George. Göztepe eşitliği buluyor. 38. dakika. İşte gol. Leroy George kontrol vuruş. Ceza yayı sert şut. Haydar'ın soluna uzanamayacağı yere Leroy George topu ağlara böyle gönderiyor. Erkan orta yaptı. Leroy George ve Robert Ma ikilisi ceza alanı içinde, orta Hakan. Kafa vuruşu, top ceza alanı dışına yöneldi. Nair Becerra ceza alanı içinde yerde. Leroy George kale çizgisi ortaya çevirdi. Top dışarı gitti Robert Ma. Leroy George. Leroy George doğrudan kaleye, son anda Haydar. Leroy George doğrudan kaleyi düşündü Haydar. Tuncay geldi, topu aldı. Tuncay şimdi pas Leroy George, offside. Offside. Top ağlara gitti ama offside. Offside, ağlara giden top gol olarak değer kazanmıyor. 90 artı 5. dakika. Fleming hemen kullandı taç atışını. Leroy George'a yatarak müdahale çok kritik. Bir penaltı beklentisi, oyun devam ediyor. Serkan Çınar oyunu devam ettirdi. Maç bitiyor. Göztepe 1, Alanyaspor 1 maçın sonucu.